Emre çok acıktım ya. Canım et döner istiyor.
Acıktın mı?
Ne yapıyorsun Emre? Bırak boyundan bir kişiye kalkıyorsun.
Ya usta çok güzel alıyorum.
Lütfen bırak. Hayır, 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 hayır.
Biraz daha.
Hayır. Şimdi verilmez. Bak bizde döner nasıl kesilir? Hemen göstereyim sana.
Nasıl kesilir usta, böyle kesilir.
Yo. Alacaksın önce kızarmış yerini bulacaksın döneri.
Oo usta bak şura çok güzel.
Evet. Evet Emre Bey 150 gram veriyorsun. Bakıyoruz fazla oldu. Hemen onu düzeltiyorsun. 150 istendi, 150 yapıyoruz.
Tamam 150.
Ekranımızda müşterilerimize ne yediğini gösteriyoruz.
Abi gördün değil mi 150 bak.
Ne yediğini bilmek herkesin hakkı.
Bak geçmek. Soğan olsun mu abi?
Soğanlı acılı yapalım. Soğanlı acılı yapıyoruz.
Oo, bol soğan. Ayıpsın ha.
Heh, aferin şimdi oldu. Emre ne yapıyorsun?
Müşteriye pilav vereceğim.
Elini korkak alıştırma. Şeker oranı düşük, nişasta oranı düşük. Gönül rahatlığıyla insanlara verebiliyoruz.
Abi Ekrem Coşkun'un çok güzel et dürümü var.
Peki yakın mı?
Abi yakın olmaz mı? Hem baraj yolunda hem Kenan Evren'de. Daha yakınını bulamayız. Hadi gidelim.
Haydi gidelim.